Okul öncesinde bir çocuğa tek haneli sayılar ile toplama işlemi yaptırdığımızı farz edelim. Ve bu işlemi somut boncuklar üzerinden yaptıralım. Yani bir kabın içerisinde 2 boncuk, diğer bir kabın içerisinde 3 boncuk olduğunu, bu iki kaptaki boncukları tek bir kaba aktardığımızda sonucun kaç olduğunu bulmalarını isteyelim. Elbette böyle bir problem ile karşılaşan bir çocuktan beklentimiz, yanında gördüğünüz gibi iki kaptaki boncukları üçüncü bir kaba aktarması ve içindekilerini sayarak toplamda kaç boncuk olduğunu bize söylemesidir. Dikkat ederseniz çocuk burada bütün toplama işlemini somut bir şekilde ele alıyor. Bunu bir çocuğun iyice kavradığını hissettiğimizde artık ona yeni sorular sorduğumuzda aynı yöntemi kullanarak bir çözüm bekleyebiliriz. İşte bu şekilde çocuklar problemler farklı görünmesine rağmen aynı prensibi kullanarak bir çözüm geliştirebilmelidir.